Ayaz. Robota mı bindiniz? Burada bir sürü robot var. Mavi, sarı, kırmızı, demir adamın robotu da var. Poyraz'la Ayaz birlikte binmek istediler ve çok eğlenceli. Yanlarda bulunan kollardan ileri geri ve sağa sola yapıyorlar. Poyraz, ileriye ittir, biraz da ileri gitmeye çalış. Kolu ileri ittir, bana doğru ittir. Sağımızda sarı bir robot var ve ileride bizden daha büyük bir robot var. Ona tek başına binmiş galiba, biraz daha büyük bir çocuk. Burada bir tane kırmızı var. Yeşil var ileride. Şu anda dönüyorlar. Evet, kolların ne işe yaradığını çözmeye çalışıyorlar. Kollara basınca aşağıdaki yuvarlaklar dönüyor. Birbirlerinin kollarına bakıyorlar. <laughs> Ne işe yaradığını çözmeye çalışıyorlar. Ama yüzlerini göremiyoruz şu anda. Dönmek daha eğlenceli geldi galiba. <laughs> Sürekli dönüyorlar. Ya çok eğlenceli. Robotun arkası da çok güzel değil mi? Orada sayılar falan var. Kollarında da ok işareti var. Poyraz bu robota binmeden önce Mavi Ayak adını koymuştu. Ve şu an Mavi Ayak'la birlikte Poyraz ve Ayaz dönüyorlar. Kolunda da kırmızı bir kanat varmış. Mavi ayak, kırmızı kanat. Merhaba çocuklar. <laughs> Yine döndüler. Bakın bunlar da diğer robotlar. Onların durmuş hali. Mavi ayak sürekli dönüyor. Dönüyor, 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 dönüyor. Hep dönüyorlar.
Evet. Evet çocuklar, videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.